Evet. Siyaset on dört Mayıs'a doğru yavaş yavaş yürürken koşmaya başladı. Biz de koşuyoruz. Halk da koşuyor. Siyasetçiler de koşuyor. Ama tabii bu arada ülkemizde siyasi amaçlı şu anda bir kazan var ortada. İşte o kazanın içinde neler yok ki. Sizler sosyal medyada izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ama o kazanın asıl üstadı biziz. Çünkü yıllardır ne yapıyoruz? Biz halk ile siyasetçiler arasındaki köprüyü, o vazifeyi yerine getiriyoruz. Şimdi ise YouTube'dayız. YouTube'da Ali Çınar'ı ne yapıyorsunuz? Takibe basıyorsunuz ve takip etmeye devam ediyorsunuz. İşte yeni yeni siyasetçiler, yeni yeni partiler, halkın hiç tanımadığı, bilmediği simalar. Bunları tek tek açacağız ve sizlerle konuşmaya devam edeceğiz. Tabii ki tüm dostlarımdan ricam şudur ki kısa bir süre sonra tam gaz devam edeceğimiz YouTube kanalımızı mutlaka ama mutlaka abone olarak takip etmenizi istiyorum. Ve sevgili izleyiciler, tabii ki tüm cadılar yola gelecek. Tüm cadıları konuşacağız. Siyaseti konuşacağız. Bir şey daha var. Siyasetle hiç alakası olmayan aday adaylarını konuşacağız. Niçin? Çünkü niyeti aday adayı olmak. Çünkü niyetinde zaten vekillik yok. Zaten olamayacağını biliyor. Biz bu sıfatları da yavaş yavaş Kocaeli'nde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ben Ali Çınar olarak on sekiz yıldır Çınar'ın Gölgesinde Gündem ve Siyaset programıyla sizlerle beraber olduk. Başımıza gelmedik kalmadı. Darp gördük, işkence gördük, mahkemeler gördük. Ama ne yaptık? Hepsini kazandık ve yine konuşmaya başlıyoruz. Bu kez yerel değil, genelde sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Ve yine YouTube kanalımızla koşmaya devam edeceğiz. Ve sevgili izleyiciler, herkes bilsin ki dobra, samimi, dürüst, araştırmacı gazeteci olarak delilsiz ve kanıtsız değil, bilinçli, delilli ve kanıtlı konuşmaya devam edeceğiz. Ve herkes bilsin ki ve herkes kendini tabii ki cadı olarak Böyle langır langır yapmaya çalışırken biz cadı şapkamızı dahi aldık. Bu kazanın içine atmamız gereken kişileri mutlaka atacağız. Kaynaması gereken kişiler kaynayacak. Kaynamaması gereken kişiler ne yapacak? Halk için, ülke için, vatan için dürüstlük, samimiyet ve huzurlu bir şekilde bizlerle beraber olacak. Halk artık bunu istiyor. Halk artık samimiyet istiyor, dürüstlük istiyor. Laf olsun, torban olsun, muhabbet olsun istemiyor. Aday adaysın. Hiçbir zaman asla ve asla olamayacağın bir şeye baş koymayacaksın. Halkla dalga geçmeyeceksin. Ben milletvekili aday adayıyım derken samimi olacaksın. Ve sen samimiysen bizimlesin. Değilsen cadı kazanında cadı şapkasını giydiririm sana.